Arkadaşlar merhaba, tekrardan kanala hoş geldiniz. Bu videoları atmaya başladığımdan beri 500'den fazla yeni abone gelmiş. Bu yüzden bu videoda 500 like hedefimiz olsun. Beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna da basabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone de olursanız sevinirim. Gelelim Galatasaray gündemine. Galatasaray'ın bu sezonki yolculuğu taraftarlar ve camia için birçok iniş ve çıkışla dolu. Takım hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da beklentilerin odağında yer alırken saha dışındaki gelişmeler de dikkat çekiyor. Özellikle transfer döneminden kalan birkaç mesele ve teknik direktör Okan Buruk'un açıklamaları Galatasaray gündeminde öne çıkan haberler. Gelin bu durumlara biraz daha yakından bakalım. Sezon başında transfer edilen ve hemen ardından Werder Bremen'e kiralanan Derrick Köhn şu sıralar Almanya'da gündemin ana konularından biri haline geldi. Özellikle Bundesliga'da gösterdiği performans Alman kulüplerinin de dikkatini çekmiş durumda. Werder Bremen Galatasaray'dan kiraladığı sol bek oyuncusunu sürekli kadrosuna katma düşüncesinde. Köhn'ün satın alma opsiyonu Alman kulübü tarafından yüksek bir ihtimalle kullanılacak. Bu transferden Galatasaray'ın kasasına 5.1 milyon euro garanti para girecek. Üstelik bu rakam bonuslarla birlikte 700 bin euro daha artabilir. Yani toplamda 5.8 milyon euroluk güzel bir gelir söz konusu. Süper Lig gibi gelir açısından sınırlı olan liglerde böyle kazançlar elde etmek bir başarı. Galatasaray taraftarları bu tür transfer haberlerini her zaman olumlu bir gelişme olarak görür. Çünkü Avrupa piyasasında oyuncularını parlatmak kulübün finansal yapısını güçlendirirken gelecekteki transfer hamlelerine de olanak tanır. Derrick Köhn'ün performansı Galatasaray'ın uzun vadede yetenekli genç oyuncuları keşfetme, Avrupa'da değerlenmesini sağlama stratejisinin bir örneği olacak. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk sezon başından bu yana zorlu bir süreç geçirdiğini kabul etti. Bir spor programına katılarak samimi açıklamalarda bulunan Buruk, takımın performansı ve karşılaştıkları zorluklar hakkında oldukça içten konuştu. Ligde lider durumda olduklarını ama bazı plan dışı sonuçlar aldıklarını belirten Buruk, özellikle Kasımpaşa maçında yaşanan beklenmedik beraberliğin altını çizdi. Bu maç takımın istediği gibi gitmeyen birkaç mücadeleden biri olarak kayıtlara geçti. Ancak Buruk, Şampiyonlar Ligi'nden elenmesinin asıl hayal kırıklığı olduğunu dile getirdi. Ayrıca takımın kadro açısından tam hazır olmadığını ve oyuncu performanslarının istenilen seviyede olmadığını samimiyetle ifade etti. Zorlu bir yaz dönemi geçirdiklerini, transfer sürecinin sıkıntılı olduğunu ve milli oyuncuların kamplara geç katılmasının takımı olumsuz etkilediğini belirtti. Bu durumun ardından sadece 2 haftalık bir hazırlık süreci geçirebildiklerini ve birçok oyuncunun sakatlık yaşadığını söyledi. Özellikle savunma hattında yaşanan şanssızlıklar Galatasaray'ın zorlu maçlarına olumsuz yansıdı dedi. Savunmadaki önemli isimlerden Abdülkerim Bardakçı'nın hala tam anlamıyla hazır olmadığını, Sanchez'in de sakatlandığını belirten Buruk, bu süreçte Jakobs'un transfer edilmemiş olmasının da savunmada yaşanan sıkıntıları artırdığını ekledi. Takım bu sakatlıklarla boğuşurken Şampiyonlar Ligi gibi zorlu bir kulvarda daha hazır bir kadroya sahip olsalardı çok daha iyi sonuçlar alabileceklerini ifade etti. Ancak Buruk hiçbir zaman bahane üretmediğini, bu şartlarda bile kazanmaları gerektiğini vurguladı. Yine de mevcut kadro ve fiziksel durumlarıyla Young Boys ile tekrar karşılaşsalar çok daha rahat bir galibiyet alabileceklerinden emin olduğunu söyledi.
Her ne kadar Şampiyonlar Ligi'nden elenmiş olsalar da Galatasaray için Avrupa macerası sona ermiş değil. Buruk Avrupa Ligi'ni hedeflediklerini belirtti. Bu kulvarda da ciddi rakipler var. Özellikle Premier Lig'in güçlü ekiplerinden Tottenham bu sezonun en büyük favorilerinden biri olarak görülüyor. Ama Okan Buruk Galatasaray'ın şampiyonluk hedefi olduğunu ve bu hedef doğrultusunda çalışmalarını sürdüreceklerini belirtti. Takımın Avrupa arenasında başarılı olması Galatasaray taraftarlarının en büyük beklentilerinden biri. Şampiyonlar Ligi'nden elenmek elbette hayal kırıklığı yaratmış olsa da Avrupa Ligi de prestijli bir hedef ve Galatasaray bu arenada kendini kanıtlamak istiyor. Okan Buruk'un açıklamalarında dikkat çeken bir diğer konu da Rigas maçı oldu. Buruk bu maçın ardından büyük bir üzüntü yaşadığını ve bu üzüntüyü takımıyla da paylaştığını söyledi. Rigas karşısında alınan beraberlik takımın performans eksikliklerini gözler önüne serdi. Buruk takımın ana sorununun konsantrasyon eksikliği olduğunu açıkça dile getirdi. Ayrıca stat atmosferinin de etkili olduğunu belirten Buruk, boş tribünlerin konsantrasyon kaybına yol açtığını söyledi. Eğer Rigas'ın 50.000 kişilik dolu bir stadyumu olsaydı Galatasaray'ın performansının çok daha farklı olabileceğini düşündüğünü ekledi. Bu noktada Okan Buruk takımın bu tür durumlarla başa çıkma konusunda daha dirençli olması gerektiğini ima etti. Gündemdeki bir diğer sıcak konu da Victor Osimhen. Galatasaray'ın en önemli transferlerinden biri olan Osimhen sezon başında büyük umutlarla kadroya katıldı. Taraftarlar onun takıma ne kadar katkı sağlayacağını merak ederken Osimhen kendi ağzıyla sezon sonuna kadar Galatasaray'da kalacağını açıkladı. Okan Buruk'un sözleri bunlar. Bu açıklama oyuncunun hem kulüp hem de camia ile ne kadar bütünleştiğini gösteriyor. Birçok oyuncu Avrupa devlerinden transfer teklifleri alırken Osimhen gibi bir yıldızın sezon sonuna kadar Galatasaray'da kalma kararlılığı takımın şampiyonluk mücadelesine olan inancını da arttırıyor. Osimhen'in bu sezonki performansı Galatasaray'ın hücum hattındaki en büyük gücü olarak öne çıkıyor. Hızlı, güçlü ve gol yollarında etkili olan oyuncu takımın hücum gücüne büyük katkı sağlıyor. Osimhen sezon sonuna kadar Galatasaray'da kalacağını açıklarken bu durum taraftarlar arasında büyük bir memnuniyet yarattı. Çünkü böylesine bir yıldız oyuncunun takıma olan bağlılığı diğer oyunculara da olumlu bir mesaj veriyor. Galatasaray bu sezon birçok zorlukla karşılaşmış olabilir ama kulübün her zaman ileriye dönük planları ve hedefleri var. Derrick Köhn'ün Werder Bremen'e transferi Galatasaray'a finansal açıdan önemli bir katkı sağlar. Okan Buruk'un samimi açıklamaları takımın yaşadığı zorlukların üstesinden gelme çabalarını ortaya koyuyor. Şampiyonlar Ligi'nden elenmek üzücü olabilir ancak Avrupa Ligi hala önemli bir hedef. Buruk'un oyunculara olan inancı takımın Avrupa'da başarıya ulaşması için büyük motivasyon kaynağı. Özellikle Victor Osimhen gibi yıldızların Galatasaray'da kalmaya devam etmesi kulübün uzun vadeli başarısına katkı sağlar. Galatasaray Türkiye'nin en büyük futbol kulübü ve her zaman başarıya aç bir camia olmuştur. Sezonun geri kalanında hem ligde hem de Avrupa'da yeni zaferler kazanmak için çalışmalar devam edecektir. Evet arkadaşlar, bugünkü sohbeti de noktalayalım. Buraya kadar izlediyseniz sizden bir like ve abone ol butonuna tıklamanızı rica ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.